Evet, bugün sizlere yeni bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar Happy Mod'dan indirmeyeceksiniz bu dosyayı. E, linkini verdim. Ee, şey G T A San Andreas'ın mobil versiyonunda R Z L Trainer'ın açılmama sorununu anlatacağım. Arkadaşlar şimdi bu do şöyle bir dosya var. Hangisiydi? Heh. Şuraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ve Cleo modu kuracaksınız arkadaşlar. Şöyle bir dosya var arkadaşlar. Bunu ben yayınladım mı bilmiyorum. Onu atacağım. Siz de buradan indirebilirsiniz. F P S modun şifresini bilmiyorum. Arkadaşlar şifre e, by Taha diye ama büyük yazmanız gerekiyor. Ee, sonra arkadaşlar şimdi buradan A P K'yı ilk önce kurmayacaksınız. İlk önce O B B dosyasını buradan görüntüle diyorsunuz. Buradan kopyala diyorsunuz. Arkadaşlar ondan sonra şey oluyor. Ee, tabii ki de oyun açılıyor tabii ki de gerçekten. Sonra buradan O B B dosyasını şuraya yapıştırıyorsunuz O B B kısmına. Sonra şimdi size anlatacağım. Ee, bu komutları dinlemeniz, gerek dinlemeniz gerekiyor. Ee, sizin için de İngilizce olarak da yazabilirim. Şimdi Bay Taha diye bir şey var. Sonra buraya giriyorsunuz. Sonra bunun A P K'sını tabii ki de kuruyorsunuz. Şifre Bay Taha idi. Bay şöyle Taha. Bu arada bunu şifresiz yapmak bayağı zor. Benim cihazda şey bozuldu bu arada. Yani başka mod kullanmak zorunda kaldım. Ve şuradan ee, şey yapıyorsunuz. Güncelle diyorsunuz. Anam anam anam. Arkadaşlar böyleydi. Has bir daha bir daha hata alacağız. Şimdi Cleo mod size hata verecektir illaki. Yani buradan açacaksınız O B B dosyasını. Sonra her şey, hayır, O B B dosyasını dosya konumuna değil, Android O B B kısmına, e, Cleo dosyalarını Android data kısmına atacaksınız ve olacak. Telefonda böyle şeyler oluyor. Ee, iPhone'da nasıl oluyor bilmiyorum. Ama şey, G T A beş iPhone'a çıktı diyorlar. Ama tam bilmiyorum. Şimdi R Z L Trainer'ı çalıştırmanın yöntemi şu. Buraya basıyorsunuz ve R Z L Trainer açılıyor. Şimdi bunun kontrolünü size anlatacağım. Durun şimdi. Arkadaşlar şöyle bir kontrolleri öğretelim size. Şuraya Basıyorsunuz. Şuraya da basıyorsunuz ve oluyor. Şimdi buradayken e, buraya bastınız, tamam mı? Şimdi buraya basıyorsunuz. Sonra şurayla böyle yukarı. Bu da sağ. Yani onay demek. Bu da sol. Yani şu yön, e, çizdiğim yön e, geri oluyor. Genellikle şuradan da olabiliyor. Tabii ki de yani o geri oluyor. Ta, e, şey sağa basarsınız. Tabii ki de şey onay diyor. E, parayı geri alabilirsiniz tabii ki de. Şöyle basıyorsunuz. Heh. Ve buradan onaylıyorsunuz. E, şimdi buradaki parayı düşürebilirsiniz. Nasıl mı? Şimdi böyle yapıyorsunuz. Para nasıl düşüyordu? Evet. Şimdi bunun üzerine basıyorsunuz ve paranızı artırmanın yöntemini anlatacağım. Şimdi benim para sınırsız oldu. Çünkü aslında normalde save dosyası olmaz. Save dosyasını ben genellikle şeye atarım. Files kısmına. Ondan sonra save dosyası olur ancak Cleon modda e, save dosyası neyse ki var. Yüklemek zorunda kalmıyorum. E, şey G T A San Andreas'ın mobil versiyonu bir nokta sıfır nokta sekiz versiyonunda tabii ki de save dosyası yüklemeniz gerekecek. E, Files kısmına. Bunu da unutmayın. Videoyu bitmiş. Görüşürüz.